Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Birgivi'nin Tarikat-ı Muhammedi adlı kitabından Amelde İktisat bölümünü okuyoruz. Bu konudaki ayetler. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bakara Suresi 185. ayet. Allah sizden yükünüzü hafifletmek ister. Çünkü insan zayıf yaratılmıştır. Nisa Suresi 28. ayet. Allah size herhangi bir güçlük çıkarmak istemez. Maide Suresi 6. ayet. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı iyi ve temiz şeyleri siz kendinize haram kılmayın ve sınırı aşmayın. Allah sınırı aşanları sevmez. Maide Suresi 87. ayet. De ki Allah'ın kulları için yarattığı süsü ve temiz rızıkları kim haram kıldı? De ki onlar dünya hayatında, özellikle kıyamet gününde müminlerindir. İşte bilen bir topluluk için ayetleri böyle açıklıyoruz. Araf suresi 32. ayet. Taha, biz Kur'an'ı sana güçlük çekesin diye indirmedik. Taha suresi 1 ve 2. ayetler. O din hususunda üzerinize hiçbir zorluk yüklemedi. Hac suresi 78. ayet. Bu konudaki hadisler. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün birkaç kişi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ibadetinden sormak için eşlerinden birinin evine geldiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadeti kendine haber verilince sanki Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ibadetini azımsayarak Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kim biz, Resulullah kim, biz kimiz? Halbuki onun geçmiş ve gelecek bütün günahları bağışlanmıştır dediler. Onlardan biri ben bundan sonra bütün gecelerimi ibadette geçireceğim dedi. Diğeri şöyle devam etti. Ben bütün bir yılı oruçlu geçireceğim. Üçüncüsü de ben kadınlardan uzak durup hiç evlenmeyeceğim dedi. O vakit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve şöyle buyurdular. Şöyle şöyle diyen sizler misiniz? Dikkat edin. Andolsun ki ben sizin Allah'tan en çok korkanınız ve ondan en sakınanınızım. Fakat ben oruç da tutar, oruca ara da veririm. Namaz da kılarım, istirahat de ederim. Kadınlarla da evlenirim. Öyleyse kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Nesai'nin rivayetinde bazıları ise ben artık et yemeyeceğim ziyadesi vardır. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yaptı ve o şeyin yapılmasına da ruhsat verdi.
Bir grup bunu yapmaktan kaçındı. Bu durum Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaştığında bir hutbe irad eyledi ve Allah'a hamd ettikten sonra şöyle buyurdular. Bazı kimselere ne oluyor ki? Benim yaptığım şeyden kaçınıyorlar. Allah'a yemin olsun ki ben onların Allah'ı en iyi bileni ve ondan en çok korkanıyım. Ebu Cuheyfe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Selman-ı Farisi ile Ebu Derda'yı radıyallahu anh kardeş ilan etmişti. Bir gün Selman-ı Farisi Ebu Derda'yı ziyaret ettiğinde annesi Ümmü Derda'yı eski elbiseler içerisinde gördü ve bu durumun nedir diye sordu. Ümmü Derda, kardeşin Ebu Derda dünyada hiçbir şeye ihtiyaç duymuyor diye cevap verdi. O esnada Ebu Derda Selman'a yemek yapmış ve içeri girmişti. Selman'a sen ye ben oruçluyum dedi. Selman sen yemedikçe ben yemem deyince Ebu Derda da onunla beraber yedi. Gece olduğunda Ebu Derda radıyallahu anh namaz kılmak için kalktı. Selman radıyallahu anh kendisine yat uyu deyince o da uyudu. Bir müddet sonra tekrar kalktı. Selman radıyallahu anh tekrar yat uyu dedi. O da uyudu. Gecenin sonu olduğunda Selman radıyallahu anh Ebu Derda'ya radıyallahu anh şimdi kalk dedi ve namazlarını kıldılar. Selman Farisi radıyallahu anh sonra şöyle dedi. Muhakkak Rabbinin, nefsinin ve ailenin senin üzerinde hakkı vardır. Öyleyse her hak sahibine hakkını ver. Bunun üzerine Ebu Derda radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek durumu anlattığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Selman doğru söylemiştir buyurdular. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescide girdiğinde iki direk arasına çekilmiş bir ip gördü ve bu ip nedir diye sordu. Zeynep binti Cahş radıyallahu anh'ın ipidir. Yorulduğu zaman onu tutunuyor dediklerinde şöyle buyurdular. Hayır, böyle yapmayın. O ipi çözünüz. Sizden biriniz gücü yettiği kadarını ayakta kılsın, yorulunca da otursun. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Güç yetiremeyeceğiniz işleri yapıp nefisinizi zor sokmayın ki Allah da onu üzerinize farz kılıp sizi zora sokmasın. Çünkü bir kavim yapamayacakları şey yaptılar ve onlar üzerine farz kılındı. İşte bunlar onların mabetlerinden ve evlerinden kalan kalıntılardır. Allah üzerine farz kılmadığı halde kendilerinden uydurup çıkardıkları ruhbaniyettir. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Muhakkak ki bu din kolaylık dinidir. Hiç kimse yoktur ki din hususunda kendini zorlasın da din ona galip gelmesin ve eğilip büsbütün ameli terk etmesin. Öyleyse istikamet üzere olun, itidalli olun ve müjdeleyin. Sabah akşam ve gecenin bir vaktinde de ibadetlerinizde de size tevfik vermesi için Allah'tan yardım isteyin.
Diğer bir rivayette şu ilave geçmektedir. İktisatlı olun ki maksudunuza ulaşasınız. İbn Abbas radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Allah azimetlerle amel edilmesini sevdiği gibi ruhsatlarla amel edilmesini de sever. İbn Ömer radıyallahu anh rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphe yok ki Allah Teala ruhsatlarla amel edilmesini sever. Nitekim kendisine isyan edilmesinden hoşlanmaz. Başka bir rivayet şöyledir. Kendisine isyan edilmemesini sever. Ebu Derda, Vasile bin Eska, Ebu Umame ve Enes bin Malik'ten radıyallahu anh rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki kul Rabbinin bağışlamasını sevdiği, istediği gibi Allah da ruhsatlarının kabul edilmesini ister. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anh anlatıyor. Benim Allah'a yemin olsun ki yaşadığım müddetçe gündüzleri oruç tutup gece ibadet yapacağım şeklindeki sözlerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verildiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları söyleyen sen misin dedi. Ben anam babam sana feda olsun ya Resulallah aleyhisselatü vesselam. Bunları ben söyledim deyince şöyle buyurdular. Gerçek şu ki senin buna gücün yetmez. Oruç da tut, iftar da yap, hem uyu hem de gece kalk. Her aydan 3 gün oruç tut. Şüphesiz bir iyilik 10 misliyle karşılık görür. Böyle yaparsan bir yılı oruçla geçirmiş gibi olursun. Ben bundan daha fazlası yapabilirim dediğimde yine şöyle buyurdular. Öyleyse bir gün oruç tut, 2 gün iftar yap. Ben yine bundan daha fazlasını yapabilirim dediğimde şöyle buyurdular. Bir gün oruç tut, bir gün iftar et. Bu Davud Aleyhisselam'ın orucu ve oruçların en mutedil olanıdır. Başka bir rivayette bu oruçların en faziletlisidir şeklinde geçmiştir. Ben yine bundan daha fazlasını yapabilirim dediğimde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bundan daha faziletli bir oruç yoktur. Başka bir rivayette şu ekleme vardır. Muhakkak ki cesedinin, eşinin ve ziyaretçilerin senin üzerinde hakları vardır. Başka bir rivayette de şöyle geçmiştir. Senin senenin tamamını oruçlu geçirdiğin ve her gece Kur'an'ı hatmettiğin bana haber verildi. Ben de evet ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben bununla hayırdan başka bir şey murat etmedim dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kur'an'ı ayda bir hatmet. Ben ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bundan daha fazlasını yapabilirim dediğimde şöyle buyurdular. O halde haftada bir hatmet. Bunun üzerine bir şey ekleme. Abdullah bin Amr radıyallahu anh diyor ki ben zorlandıkça benim üzerime de meşakkat yüklendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana umulur ki ömrün uzun olur buyurdu. Gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bana söylediği şeyler oldu. Yaşım ilerlediğinde keşke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bana verdiği ruhsatları kabul etseydim diye hayıflandım. Başka bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz oruçların en sevimlisi Davud'un aleyhisselam oruçudur. O gecenin yarısına kadar uyur, üçte birinde kalkıp ibadet yapar, geri kalan altta birinde de tekrar uyurdu. O bir gün oruç tutar, bir gün yer. Fakihlerin bu konudaki sözleri. İhtiyar adlı eserde denilmiştir ki, farzı eda edemeyecek kadar az yiyerek riyazet yapmak caiz değildir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nefsin senin bineğindir, öyleyse ona şefkatli davran. Nefsini aç bırakmak rıfktan sayılmaz. İbadet terk etmek caiz olmadığı gibi onun terkine sebep olacak şeyi yapmak da caiz değildir. Yine İhtiyar kitabının sahibi demiştir ki, kesbin yani çalışıp kazanmanın birkaç çeşidi vardır. Birisi farz olan kesb, bu kişinin kendisine, ailesine ve borçlarını ödeyemeyecek, yetecek kadar kazanmasıdır. Bu kadarını kazandıktan sonra çalışmayı terk etmeye cevaz verilmiştir. Şayet eli bol olduğu halde kendisi ve ailesi için yıllık yiyecek depolarsa bu da caizdir. Nitekim Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ailesinin senelik ihtiyacını depoladığı sahih rivayette gelmiştir. Kesbin ikinci kısmı ise müstahap olandır. Bu ise bir fakiri sevindirmek veya bir yakınının ihtiyacını gidermek için farz olan miktardan daha fazlasını kazanmaktır. Çünkü bu uzaklaşıp bir köşeye çekilerek nafile ibadet yapmaktan daha faziletlidir. Nafile ibadetin faydası kişinin sadece kendine iken kesbin, çalışmanın faydası ise hem çalışana hem de başkalarınadır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en hayırlısı insanlara en faydalı olanıdır buyurmuştur. İhtiyardaki sözler sona erdi. Tatarhani adlı kitapta şöyle geçmiştir. Bir kavmin bir yerde toplanarak uzlete çekilmeleri, Allah'ın helal kıldığı temiz yiyecekleri kendine yasaklayarak Allah'a ibadet etmeleri ve kendilerini yalnızca ibadete hassetmeleri mekruhtur. Helalinden kazanmak, şehirlerde cuma namazına ve cemaat devam etmek daha sevimli, daha elzemdir. Tatarhane kitabındaki sözde sona erdi. Şayet senin zikrettiğin şey, selefin naklettiği zorlu riyazetler, çokça mücahedeler, senenin tamamını oruçlu geçirerek ve iftar etmeden peş peşe oruç tutarak ibadetlerde bütün gücünü sarf etmek, her gece ibadete kalkmak, iştah açan temiz yiyeceklerden kaçınmak, her gün 1, 2 veya 3 defa hatim yapmak gibi şeylere zıt düşüyor dersen cevaben ilk olarak deriz ki vahiy ile vahyin dışındaki şeyler arasında bir zıtlık olamaz ki biz buna cevap vermeye ihtiyaç duyalım. O halde gerekli olan kitap ve sünnete sabit olan şeyle amel etmektir. İkinci olarak Biz onlardan rivayet eden şeylerin sıhhatini kabul etmiyoruz. Çünkü onlarda bir araştırma ve inceleme yoktur. Belki çoğu senetsizdir. Kur'an ve sünnet ise böyle değildir. O takdirde Kur'an ve sünnetin nakli ile selefin sözlerinin nakli arasındaki bir eşitlik yoktur. Öyleyse aralarındaki çatışma olduğu nasıl düşünülebilir? Üçüncü olarak ibadetlerde zorlukları men etmek iki nedene dayanır. Birincisi ilmi nedendir ki bu nefsin helak etmeye, başkasının üzerindeki hakkı zayi etmeye, ibadeti terk etmeye veya ibadete daim olmaya terke götürür. İkincisi ise ilmi nedendir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve rahmet olarak gönderilmiş ve Allah tarafından teyit edilmiştir. Ümmetin fertlerinden hiçbir kimsenin gücün yetmeyeceği şeylere gücü yeter. O insan arasında Allah'tan en çok korkandır. Onların en takvası ve Allah'ı en iyi bilenidir. O halde onun hakkında din hususunda cimri olması, nasihatleri terk etmesi, zayıflık, tembellik ve cehalet gibi şeylere düşünülmez. Şayet ibadet hususunda ve Allah'a yaklaşmak için onun bulunduğu halden daha faziletli ve faydalı biri olsaydı mutlaka onu yapar veya açıklar ve ona teşvik ederdi. O halde şunu kesin olarak belirtelim ki Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bulunduğu hal daha faziletli, daha faydalı, marifetullah'a ve Allah'ın rızasına daha yakındır. Öyleyse seleften rivayet edilen sözleri şöyle hamledebiliriz. Onlar ibadetlerdeki bu zorlukları ya kalp hastalıklarını iyileştirmek için veya bir ibadet sağlam bir kimsenin azığı gibi onların adeti ve tabiatı olduğu için yapmışlardır. Onlar bunlarla hiçbir hakkı zayi etmeksizin ve devamlılığı kesmeksizin lezzetlenirler. Bununla beraber yaptıkları şeylerin Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde bulunduğu halden veya söylediklerinden daha faziletli olduğu iddiaları da yoktur. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelince o kemalatın yüce derecelerine ulaşmıştır. Bu derecesi insanlarla konuşma, yeme içme, uyuma, kadınlarla beraber olma gibi şeylerin onun kalbine gelmesine mani olmaz. Onun yanında insanlar arasında karışmak ve onlardan uzak durmak eşittir. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bazı zahiri ibadetlerle yetinmesi bunların kendisi ve ümmeti için daha faziletli olmasından dolayıdır. Şahsen bizzat Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem derecesinden haz aldığı bir makama ulaşmıştı. Hatta şöyle diyordu: kim beni şu an görürse zındık olur. Kim de daha önce görseydi sıddık olurdu. Şöyle ki bu zat ulaşmış olduğu makamın nihayetinde farzlar, vacipler ve sünnetler gibi zahiri ibadetlerle yetinir, avam gibi yer ve içer buyurdu.
Bu makamın başında ise mücahede ve riyazet yapıyordu. Onun bu mücadelesini gören onun gibi mücahedeler ve sıddıklardan olurdu. Onu ulaştığı makamın nihayetinde gören ise mücadele ve tarikatı kesinlikle inkar eden ve bu inkar nedeniyle o kimsenin küfre düşmesinden korkulurdu. Şayet bizim yukarıda zikrettiğimiz şeyleri ve seleften zikredilenleri tam hakkıyla düşünürsen bunların birçoğunda üçüncü cevaba işaret bulursun. Seleften ibadette zorluk hakkında nakledilen şeyler zikredilen diğer iki illet nedenden uzaktır. Bu üçüncü cevap ise açık bir hakikat ve doğru bir tevildir. O halde selef hakkında ifrat ve tefrite kaçmayıp ikisi arasında bir yol tut. De ki bizi buna hidayet eden Allah'a hamdolsun. O bizi hidayete erdirmeseydi biz hidayete erişemezdik. Müslüman neyle mükelleftir? Farzlar, sünnetler, vacipler değil aslında. Aslında neyle mükelleftir? Allah Resulü ne yapıyorsa onu yapmakla mükelleftir. O farzı yapıyor, vacip yapıyor, sünneti yapıyor, müstahap yapıyor, mendubu yapıyor. Müslüman Allah'ın peygamberi taklit etmekle, onun gibi olmakla, ona benzemekle mükelleftir. Resulullah ne dedi? Ben yerim, içerim, uyurum, oruç tutarım, hanımlarla evlenirim de. Yani cinsel hayatım da var. Namaz da kılarım, uyurum da. Oruç da tutarım, yemek de yerim de. Dindarlık böyle bir şey değil. Dindarlık her gün aralıksız oruç tutmak. İftar etmeden 2-3 gün peş peşe oruç tutmak. Papazlar gibi ruhban hale bürünüp kadınlarla evlenmeden yaşamak. Et yememek. Tatlı yememek. Dindarlık bu değil. Dindarlık, gerçek dindarlık, peygamberin yaptığı gibi orta halde yaşamaktır. Dengeli olmaktır. Müslüman aşırı kaçmaz. İfrat, tefrit olmaz Müslüman hayatında. Müslüman denge insanıdır. Allah bizi insan yarattı. Nefsimiz var. Şehvetimiz var. Gazabımız var. Cinselliğimiz var. Uyuyoruz, uykumuz geliyor, yoruluyoruz. Sinirleniyoruz. Üzülüyoruz, mutlu oluyoruz. Bunları yok sayamayız. Ama bunları Allah'ın koyduğu sınırlar içerisinde tutmak için çaba sarf ederiz. Velhamdülillah.